Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kek yapacağız. Hadi başlayalım. Yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtamızı kırdık. Birincisini önden kırmıştım zaten.
Şimdi ne koyuyoruz?
Şimdi ellerimi yıkayacağım. Şimdi ise şekerimizi koyuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi sütümüzü koyuyoruz. İnşallah dökmem, inşallah dökmem. Şimdi çırpıyoruz.
Bu arada sütü koymadan önce çırpmamız gerekiyordu. Maalesef biz önce sütü koyduk.
Aa, yumurta dönüyor daire şeklinde. Şimdi yağımızı koyalım. İnşallah yine dökmem.
Dökmezsin, dökmezsin. Hı, tamam.
Yaptım.
Şimdi
Küçükken dökmüştüm çünkü sıra buna geldi.
ne onlar? Havuç.
Havuçla portakal.
Koyabilecek misin?
Koymam. Koyduk. Şimdi un eleğinde un koyacağız.
Hadi bakalım.
İlk şunu şöyle bir çekelim. Oy, takıldı.
Aferin sana.
Kabartma tozuyla vanilya koyuyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi koy bakalım.
Ben bu kabartma tozundan azıcık koymuştum zaten.
Hadi.
Geçen sene kek yaparken de böyle yapmıştık değil mi?
Hı hı.
O zaman her şeyi yanlış yaptık. Değil mi? Kıvamına gelene kadar yapmıştık o zaman her şeyi.
Evet.
O da tatlıydı böyle. Şimdi ise vanilya. İyi, bu daha güzel.
Şimdi güzelce ne yapıyoruz tekrar?
Güzelce çırpıyoruz. Şimdi çırpıyoruz.
Hadi bakalım.
Çırparken de çek beni.
Çırpıyoruz hadi. <laughs> Başka ne koydun içine?
Ne mi? Ne?
Başka ne koydun?
Şimdi içime sevgimi koydum.
İçine sevgini mi koydun?
Evet.
Hmm. Hadi bakalım.
Birazcık daha un ekleyeceğiz.
Aferin. Şimdi çırp bakalım.
Tekrar çırpıyoruz. Bu arada benim kanalımı takip edin. Hangi kanal olduğunu da en son söyleyeceğim.
Evet, Minel Tekin. Tamam.
Uy, şuna bakın.
Çok güzel.
Bebek bebek.
Neli kek bu?
Havuçlu. Havuçlu portakallı mandalinalı.
Tamam.
Şimdi tarçın koyacağız. Tarçın koymayı unuttuk çünkü.
Hadi bakalım. Tamam.
Tarçın bir isimdir.
Yeter yeter yeter.
Köpek isimleri. Kendim de mi yeseydim tarçını?
Hadi çırp bakalım. Evet.
Tarçın yetmiş mi diye bakacağım. Şimdi kekimizi döküp fırına vereceğim. Onu da ben yapacağım burada.
Hadi bakalım.
Burada kanalın adını da söyleyeyim. Minel Tekin Oyun Dünyası.
Tamam, hadi bakalım. Aferin sana. Hı? Açtık.
Şimdi kekimizi fırına verelim. Şurayı açın da vereyim.
Açtık. Hadi bakalım koy.
Açsana.
Açık zaten.
Getirsene ya. Şimdi koydum. Kapağını da kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Kekimiz pişti. Hepimize afiyet olsun.